Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni çekiyoruz. Böyle bir şey aldık.
Var mı?
Kank.
Var.
Kank. Şöyle.
Kank yazıyor orada.
İşte neyse. Ben ne dedim?
Kank.
Kank.
Sokacağım, bekle.
Evet arkadaşlar, paketini açtım. Gölgede başlatıyorum. Bu ne lan? Bu ne lan?
Ben de istiyorum.
Allah. Lan içinde 3 tane var.
Şöyle bir şey. Senin
Atalım. 3, 2, 1. Oha. Çok güzel. Gel bunu yarı yarı bölüşeceğim.
İnanılmaz iyiyim. Isır, sen de ısır. Ne kadardı ki bunun fiyatı?
Bilmem, gidip bir tane alamam.
Aa,
Çok güzel.
İnanılmaz iyiyim.
Çocuk şeylerini güzel yapıyorlar. Bebek şeylerini iyi yapıyor. Büyük ergenler gibi yapıyor. Enerji içeceğini mesela. Neyse, bu videoda bu kadar. Umarım beğendiyseniz. Ben sizler.
Bay bay.